Allah bana sağlık verdik müddetçe erdiremeyenler de erdirmeyi nasip etsin, buraya gelsin. İsterim Allah'tan Hasan'ım. Ne olur kalk kardeşim.
Hasan Güreşen'in
Hasan'ım kalk. Abim yalvarıyor.
kabri burası.
Cumalar sensiz olmuş. Bulamıyorum artık.
Şehidin yakını şu anda
Kalk kardeşim, kalk.
kardeşine kalk diyor. Kabrin başında.
Kınalı kızım kalk. Benim rahmetli kınalı kızım kalk. Abin ne olur Allah'ım şehitler kalsa da Cuma'yı birlikte Hasan'la kılın. Hasan'ım.
Şehitlerimize çok şey borçluyuz elbette.
Hasan'ım kalk.
Şehit Hasan Güreşen'in yakını
Abisi.
Abisi kendisine sesleniyor kalk diye. Elbette duygularını anlatmaya çalışıyor.
Ne olur kalk Cuma'yı, Cumaları kılalım.
Kabrinin üzerindeki fotoğrafını hala öpüyor gördüğünüz gibi.
Kalk Hasan'ım. Kurbanın mübarek olsun Cuma.
Mekanları cennet olsun bütün şehitlerimizin. Söylenecek söz yok. Özür diliyorum ben de. Yayınımızı yavaş yavaş toparlayalım. Edirnekapı Şehitliği'nden, bu çok özel mekandan sözü size bırakalım.
Her gün.